Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Size bugün birbirinden güzel taşlarımızı göstereceğiz. Şöyle gösterelim. Görüyorsunuz hepsi birbirinden güzel. Özellikle yani bu taşı, bu kuvars taşımızı ben bir önceki videomda da, daha önceki videolarımda da paylaşmıştım. Bu taş hakkında çok böyle hani tekrar paylaşır mısın gibi, tekrar gösterir misiniz gibi mesajlar aldım. Yani Instagram sayfamda da paylaştım bunu. Ya şöyle gerçekten çok güzel yani bu kuvars taşımız. Şöyle de gösterelim. Çok güzel bir yapısı var. Altıgen yapısı çok güzel. Bakın. Tam müzelik bir taş. Yani dışı da bu şekil. Ben bunu çok fazla hani açıkçası hiç yıkamadım. Direkt böyle getirdim. Elimiz o yüzden rengini alabiliyor. Bunu da iki üç gün önce bulduk. Şöyle gösterelim. Bakın. Bunun kristalleri de çok güzel. Parıl parıl parıldıyor yani. Bu da müzelik. Bakın. Üst tarafı da öyle, alt tarafı da öyle. Bu da tam müzelik bir taşımız. Şu güzelliği, şu renk cümbüşünü görüyorsunuzdur. Taşımızın dışı da bu şekilde. Şimdi size kalsedonlarımızı göstereceğiz. Kalsedonlarımızı göstereceğiz size. Ve kalsedonu göstermeden önce şöyle bir fenerimizi alalım. Şimdi şöyle göstereceğim. Bakın. Gece lambası gibi. Çok güzel. Gerçekten hani şeffaflığı bu taşımız. Gece lambası gibi. Bir de şöyle bakın.
Şeffaf bir taşımız var. Bunun şöyle göstereyim. Bakın renk değişimine bakın. Bu da çok güzel. Bakın şöyle kalsedonumuz var. Şöyle bir kalsedonumuz var. Şunun yapısına bakın. Şu oluşuma bakın. Gerçekten çok güzel. Şurada diğer tarafı. Ya bunun parçaları bunlar açıkçası. Bunu da göstereyim. Bunları göstereyim şeffaflığını. Şimdi bakın. Şöyle göstereyim ilk başta. Şimdi fenerin üstüne koyacağım. Diğerini de şöyle koyayım. Çok güzel. Şimdi şöyle bir taşımız var. Telefonun fenerini daha net gözüksün diye kapatıyorum. Bu da bu şekil. Taşımız. Şöyle şimdi bakın. Şöyle rengini göstereyim size bunu. Ben bunu daha önce baktım. Kıpkırmızı oluyor. Şöyle göstereyim size. Rengin güzelliğine bakın.
Şuraları kırmızı. Şöyle bir taşımız var. Göstereyim sizlere. Bakın. Şöyle bir kristalleşme oluşmuş içinde, görüyorsunuz. Bakın çok güzel, küçük küçük kristalleşmiş. Bu da çok güzel. Çok enteresan. Bakın. Şöyle bir yanardağa benzeyen bir taşımız var. Şöyle gösterelim. Aslında şu üstü, yani bunun da böyle hani kalsedon gibi, tam emin değilim ama bir yapısı var. Şu altları da öyle. Yani çok değişik, çok güzel bir taşımız var. Bunu gösterdim bilmiyorum, bu akimiz sarı siyah. Şöyle ısıtayım, göstereyim size. Bakın. Kenarları sarı, ortası siyah. Gerçekten çok güzel bu da. Bakın içindeki çizgileri görüyorsunuz. Videolarımız devam edecek. Şimdilik bu kadar. Ee, kanalıma beğenip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.